Evet, Fair Play T V'den hepinize merhabalar. Ben Rıdvan Demir. Bugün Sahil Günlükleri serimizin ikinci videosunu çekeceğiz. Biliyorsunuz bir önceki videoda Euro iki bin yirmiyi konuştuk. Hala da konuşmaya devam edeceğiz. Daha sonrasında gençleri konuştuk. Kerem Aktürkoğlu'nu konuştuk. Burada da biraz dün akşam oynanan Türkiye Moldova maçını konuşacağız. Ardından da ikinci bölümde yabancı sınırlamasına değineceğiz. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş geçelim. Ben dün bir önceki videoda söylediğimde Türkiye Moldova maçına gerçekten az kadroya yakın bir kadroyla çıkacak demiştim. Şenol Hoca az kadroyla çıktı. Çünkü Euro iki bin yirmi öncesi, İtalya maçı öncesi çok önemli bir maçtı en azından hazırlık anlamında. Hani e, ve az kadroyla çıktılar. Beklediğimiz gibi bir oyun oldu mu? Evet. Bir özellikle biz bu sefer e, öndeyken de merkezden çok iyi girebildik. Özellikle maçın ikinci yarısına, yani Burak Burak'ın attığı gole kadar ki gelen pozisyonlarda da yani merkezden bulduğumuz boşluklarda o verkaçları, o ince alverleri çok iyi şekilde yaptık. Milli takım olarak. E tabi daha sonrasında e, bir Cengiz Ünder'in golü var. Hani gerçekten Uğurcan Çakır böyle bir, bir Alisson Becker ya da bir Ederson vari müthiş bir pas attı. O pasın da hakkını vermek lazım. İşte ayakları iyi kaleci modern futbolda bu kadar önemli. Yani bu kadar hani gerekli bir insan. Genel olarak A milli takımımızın performansını ben çok beğendim. Özellikle topla baskı yaptığımızda önde gayet güzel bir şekilde orayı delebildik. Savunmanın merkezini. Bu da oyunu kanatlara yaydığımız zaman ki rakip takımın savunmasını şişiriyoruz. Şiştiği <laughs> zaman ki o aradaki boşluklarda goller bulabiliyoruz ki bu arada kenar forvetlerinin içe kat etmesiyle beraber e, ne oluyor bu sefer? Bir yığılma oluyor. Daha sonrasında onlar tekrar kanada çıktığı zaman onu marke eden oyuncuyu da götürüyor. Dolayısıyla savunmanın merkezi yani iyice açılıyor. O aradan da rahatlıkla pasları geçirebiliyoruz. Bu sefer çok fazla teknik detaya girmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar kısacası Türkiye Moldova maçını hani çok iyi bir oyun oynadığımızı ben düşünüyorum. Çok doğru bir oyun oynuyoruz. Euro iki bin yirmide çok iddialıyız. Bizimle birlikte iddialı olan ekiplerden birisi İngiltere demiştim ben. Şampiyonluk favorilerinden birisi. Hani onu bir önceki videoda söylemedim. Şimdi söyleyeyim. Şimdi ben Guardiola faktörüne inanan bir insanım. Pep Guardiola Barcelona'daki dönemlerini hatırlayın. iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası, iki bin on Dünya Kupası ve iki bin on iki Avrupa Futbol Şampiyonası'nı İspanya kazandı. Daha sonrasında Almanya'ya gitti. iki bin on dört Dünya Kupası'nı Almanya kazandı. Sonra İngiltere'ye geçti.
Ve İngiltere'de de biliyorsunuz iki bin on sekizde bir yarı final oynadılar Dünya Kupası'nda. Yani Guardiola gittiği ülkenin futbol iklimini çok rahatlıkla etkileyebilen bir adam. Yani böyle bir insan Pep Guardiola. Dolayısıyla evet, bunları yaparken e, milli takımı da çok iyi oyuncular veriyor. Şimdi İngiltere milli takımın hocası da Guardiola ile hani benzer felsefede futbol oynattığı için ben Guardiola faktöründen dolayı İngiltere'yi hani şampiyon olabilecek ülkeler arasında görüyorum. Kesinlikle hani, hani belki bana katılırsınız katılmazsınız ama İngiltere'nin çok ciddi bir şansı var. Çok formlu bir Harry Kane'le gidiyorlar. E, sağ bekler, defanslar, yani orta sahaları, hani her mevkide çok formda oyuncular var. Ben İngiltere'nin de şampiyonluk ihtimalinin çok yüksek olduğunu, hatta benim hani Fransa ile beraber, hatta Fransa'dan bir adım daha önde diyeyim. Benim şampiyonluk favorim kesinlikle İngiltere bu Avrupa Futbol Şampiyonası'nda. İşte bunun da sebebini az önce açıkladık. Şimdi dilerseniz ikinci bölüme geçelim. Hem çayımızı içelim hem de güzel bir sohbet edelim. Evet, programımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Bugün arkadaşlar hemen kısaca bu yeni yabancı sınırlamasını konuşacağız. Biliyorsunuz federasyonumuz geçtiğimiz günlerde yeni bir yabancı sınırlaması kararı getirdi. Aslında bunu geçen sene almıştı. Hatta bu kararın <laughs> gerekçelerinden birisi de Sayın Nihat Özdemir şöyle demişti. Biz bunu kulüp başkanlığına sorduk demişti. demişti. Şimdi kulüp başkanı dediğiniz adam kimisi müteahhit, kimisi turizmci. Yani futbolun içinden gelmeyen, futbolu ben sevdiğini düşünmüyorum o insanların. Yani ya bir şekilde rica minnet getiriyorlar ya da bazı siyasi çıkarlardan dolayı ya da ne bileyim ekonomik çıkarlardan dolayı geliyorlar. E şimdi ya başkan dediğiniz adam dört gün sonra gidecek. Ya Sayın Nihat Özdemir sen de gideceksin. Sen de müteahhitsin. E yarın öbür gün sen yoksun. Seni bir daha yani federasyon başkanı seçerler mi? Zor. Futbolun içinde olur musun? Olmazsın. E dün bakıyorsunuz Fikret Orman da başkandı. Ne oldu Fikret Orman? Şu anda esamesi okunmuyor. Ya da ne bileyim işte Kayseri'nin eski başkanı Erol Bedir, Dursun Özbek. Bu insanların esamesi okunmuyor. Yani siz bunları e, teknik direktörlere soracaksınız. Necla Güngör'e, Fatih Terim'e, Bahar Özgüvenç'e ya da ne bileyim Sergen Yalçın'a, Şenol Güneş'e, Ertuğrul Sağlam'a. Siz dün yoktunuz. Bugün varsınız, yarın olmayacaksınız. Ama Sergen Yalçın dün de futbolun içindeydi. Bugün de futbolun içinde. Allah ömür verdiği sürece yarın da futbolun içinde olacak. Yani İşin sıkıntısı buradan başlıyor. Bu başlı başına bir hata. Yani kulüp başkanlarına sorduk demek yeterli bir gerekçedir. Hele ki böyle saçma bir kararın gerekçesi olamaz. Şimdi Türkiye'de neymiş o yabancı kuralı? Şu anda iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezondan itibaren takımlar kadroda en fazla on dört tane yabancı bulundurabilecek. Bu on dört yabancının da sekizini kadroya, e, sahaya sürebilecek. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ise kadrosunda yani en fazla on iki yabancı oyuncu bulundurabilirken sahaya en az yedi tane sürebiliyor, en fazla yedi tane sürebiliyor. Ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonundan itibaren sahada maksimum altı tane oyuncu olacak. Az kadroda da on tane olacak. Şimdi biz az önce birinci bölümde ne konuştuk? Milli takım başarısını konuştuk. Çocukların ne kadar iyi oynadığını konuştuk. Ya bakıyorsunuz bu çocukların hepsi de bu yabancı sınırlamasının olmadığı dönemde çıktı bu ülkede. Yani siz hala neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Ha, futbolu yönetenler bu kadarını düşünmüyor mudur? Elbette ki düşünüyordur ama bunun arkasındaki o nedeni araştırmak lazım. Yani bu kararı birileri demek ki aldırıyor. Birileri bu işten para yiyor. Ya çünkü başka türlü yani bunun bence başka bir seçeneği olamaz. İşler bu kadar iyi giderken bir sistemin içine affedersiniz yani sıçıyorsa biri ya da birileri, bunun ya bir, bir sebep vardır. Birincisi ya aşırı şekilde berbat bir yöneticidir. Kafası hiçbir şeye basmıyordur. Ya da mecburdur. Ama işte o emri verenler kimler bilmiyorum. Şimdi dilerseniz Avrupa'nın diğer liglerinde yabancı oyuncu olayı nasıl oluyor ona bakalım. Şimdi öncelikle İngiltere'de sınırsız Avrupa Birliği pasaportu olan oyuncuyu oynatabiliyorsunuz. Avrupa Birliği pasaportu olmayan futbolcunun çalışma izni olması gerekiyor. Aynı zamanda son iki sezonda milli maçlarda kadroda bulunma oranına da bakılıyor. Almanya'ya baktığımız zaman orada da bir sınırsız yabancı futbolcu olayı var. Ama her takım her takımın kadrosunda en az on tane oyuncu olacak geniş kadroda. Aynı zamanda geniş kadroda kulüp altyapısına yetişmiş en az sekiz tane futbolcu bulunması gerekiyor. Şimdi İtalya'ya geçelim. İtalya'da sınırsız Avrupa Birliği pasaportu olan futbolcu oynatabiliyorsunuz. Kadroda bulundurabiliyorsunuz. Ama A B pasaportu olmayan maksimum beş tane oyuncu bulundurabiliyorsunuz. Fransa'ya bakalım İtalya'dan sonra. Şimdi sınırsız burada Avrupa Birliği pasaportu olan oyuncu oynatabiliyorsunuz. A B pasaportu olmayan maksimum dört oyuncu oynatabiliyorsunuz. Belçika'da sınırsız yine yabancı futbolcu var ama geniş kadroda altyapıdan yetişen en az yedi tane, altı tane futbolcu olması gerekiyor.
Hollanda'ya baktığımız zaman burada biraz enteresan. Yine sınırsız yabancı futbolcu hakkı var. Ama bir diğer kriterde on sekiz, on dokuz ve yirmi yaş futbolcular için, bu yaşlardaki futbolcular için asgari maaş şartı var Hollanda'da. Avusturya'ya baktığımız zaman orada da bir sınırsız yabancı oyuncu hakkı var ama geniş kadroda en az on tane Avusturya'da oyuncu olması gerekiyor. Rusya'ya baktığımız zaman kadroda <laughs> sınırsız yabancı hakkı var ama sahada maksimum yedi tane olabiliyor. Yani burada <laughs> biraz değişikmiş. Portekiz'de hiçbir kriter yok. Sınırsız yabancı. Başka hiçbir yan bir kriter yok. Romanya'da da beş tane yabancı hak, oyuncu oynatma hakkınız var. Şimdi biz bu bağlamda yani neden böyle bir şey yapıyoruz, ben çok fazla buna anlam verebilmiş değilim. Konunun muhataplarına da ulaşmaya çalışıyoruz ama bir türlü ulaşamıyoruz bu konuyla alakalı. Yani federasyon başkanının <laughs> geçen sene bu konuda yaptığı açıklamada yani biz kulüp başkanlarına sorduk demesi zaten ne kadar yanlış bir iş tutulduğunun en büyük göstergelerinden bir tanesi. Çünkü hani hiçbir mantığı yok. Kulüp başkanına sorduk. Kulüp başkanı kim? Müteahhit. Kulüp başkanına sorduk. O kim? Turizmci. O kim? Sanayici. Dün neredeydi? Şirketinin başında. Bugünlerde takımı mahvediyor. Takımı bok ediyor. E yarın ne olacak? Yarın yok. Gidecek. Ondan sonra gelen yönetimde enkaz devraldık vesaire muhabbetleriyle kulübü kurtarmaya çalışacak. Ya bu sayede rekabeti de öldüreceksiniz. Hayır ne güzel şimdi Anadolu takımları alıp geliyordu iyi yabancı futbolcuları, bundan para kazanıyorlardı. E şimdi ne olacak? Yerli oyuncu satacak. Ya zamanında bu ülke Deniz Türüç'e on milyon euro bonservis istendi. Deniz Türüç'e Deniz Türüç'e on milyon euro bonservis istediler. Tarık Çamdar'a, Alper'e verilen parayı siz biliyorsunuz. Oyuncuların hiçbir suçu günahı yok. Bakın ciddi söylüyorum, benim ne Tarık'a ne Alper'e hiçbir şekilde bir lafım yok. Oyunculara benim hiçbir sözüm yok ama sisteme lafım var. Bunu, buna sebep olan kim? Buna sebep olan federasyon. Bu kararı neden alıyorlar? Düşünüyorum. Ama bir türlü bir mantık da yürütemiyorum yani. Dediğim gibi ya art niyet var ya da çok büyük bir aptallık var. Ben aptal olduğunu zannetmiyorum. Ama burada bir, bir sıkıntı var. O sıkıntının ne olduğunu yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sıkmamışızdır sizi. Elimizden geldiğince böyle naçizane ufak tefek yorumlarımızı yaptık. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.